Yıl 1511. Usta bir suikastçı, kayıp bir kütüphanenin sırlarını çözmek için iki kıtanın birleştiği dünyanın en görkemli şehirlerinden birine ayak basar. Konstantinopolis. Peki Ubisoft'un yarattığı bu dijital şehir, tarihin ve günümüzün gerçek İstanbul'una ne kadar benziyor?
Uygun fiyatla krallara layık kalite. Fırsatı kaçırmayın.
Bir şehri gerçekten anlamak için önce taşlarına değil ruhuna dokunmak gerekir. Peki Assassin's Creed Revelations'ın İstanbul'u bir ruha sahip mi? Cevabı bulmak için şehrin kalbine, Kapalı Çarşı'ya gidelim. Oyundaki çarşı tıpkı gerçeği gibi kaotik, enerjik ve hayat dolu. Etrafınıza bir bakın. Kumaş satan tüccarlar, pazarlık yapan müşteriler, kendi halinde sohbet eden insanlar. Gerçek hayattaki minyatürlere ve tarihi çizimlere baktığımızda Ubisoft'un bu kalabalığı yaratırken o dönemin dokusundan ne kadar ilham aldığını görebiliyoruz. Bu sadece rastgele bir kalabalık değil, yaşayan bir toplum simülasyonu. Ama bu kalabalığın arasında düzeni sağlayan bir güç de var. Yeniçeriler. Dönemin en elit askeri birliği. Oyunda hem heybetli duruşları hem de kendilerine has kıyafetleriyle karşımıza çıkıyorlar. Kıyafet tasarımları, başlıkları, bıyıkları tarihi çizimlerle büyük ölçüde örtüşüyor. Bu detaylar bize şehrin sadece bir ticaret merkezi olmadığını, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun güçlü askeri kalbi olduğunu sürekli hatırlatıyor. Kısacası Ubisoft İstanbul'un sadece binalarını değil, o binalara can veren insanları, sesleri ve genel atmosferi bir bütün olarak ele almış. Şehrin ruhunu yakalamada kesinlikle başarılılar. Peki bu ruhun içinde yükselen o devasa yapılar, o ikonik binalar gerçeği ne kadar yansıtıyor? Gelin şimdi de onlara yakından bakalım. İstanbul denince akla gelen ilk silüetlerden biri şüphesiz Galata Kulesi. Oyunda şehrin dört bir yanından görünen tırmanması en zevkli yapılardan ve ana üslerimizden biri. Gerçek hayattaki kule de bir o kadar heybetli. Ubisoft kulenin meşhur konik çatısını ve taş dokusunu büyük bir titizlikle yansıtmış. Ancak oyun oynanış keyfi için ölçeği biraz abartmış. Gerçekte kule çevresindeki binalara göre oyundaki kadar devasa bir farkla yükselmiyor. Galata'dan ayrılıp Tarihi Yarımada'ya geçtiğimizde ise karşımıza insanlık tarihinin en görkemli yapılarından biri çıkıyor, Ayasofya. Oyun fetihten yaklaşık 60 yıl sonra yapıya eklenen minarelerle birlikte Ayasofya'yı bir cami olarak doğru bir şekilde tasvir ediyor.
Ayasofya'nın hemen yanı başında bir zamanlar Bizans'ın sosyal merkezi olan ama Osmanlı döneminde sakin bir meydana dönüşen At Meydanı, yani Hipodrom uzanıyor. Ubisoft bu noktada da dersine iyi çalışmış. Oyunda gördüğümüz dikili taş, yılanlı sütun ve örme sütun hepsi bugün bile aynı yerde duran anıtlar. Gördüğümüz gibi İstanbul'un en ikonik yapıları büyük bir özenle oyuna aktarılmış. Ama Ubisoft'u asıl özel kılan şey bu büyük yapıların arasındaki küçük akıllıca detaylar ve aldıkları yaratıcı özgürlükler. Sıradaki bölümde işte bu geliştirici dokunuşlarına yakından bakacağız. Ve geldik imparatorluğun kalbine, Topkapı Sarayı. Oyunda burası Yeniçerilerin cirit attığı, sızması en zor bölgelerden biri. Oyun, sarayın Bab-ı Hümayun gibi ana kapılarını ve iç içe geçmiş avlularını temel olarak doğru yansıtıyor. Ancak tahmin edebileceğiniz gibi gerçekte sarayın içine, özellikle de hareme bir suikastçının elini kolunu sallayarak girmesi imkansızdı. Oyun bu noktada tarihi gerçekliği suikastçı fantezisiyle harmanlıyor. Fakat Revelations'ın İstanbul'unu unutulmaz kılan asıl şey sadece bu büyük yapıların doğruluğu değil, onların gölgesinde kalan zekice detaylar ve geliştiricilerin aldığı cesur kararlardır. Oyunun geçtiği tarihte henüz planı bile olmayan Süleymaniye Camii'nin bir inşaat alanı olarak gösterilmesi gibi anlar, tarihsel doğruluğa verilen önemin en büyük kanıtıdır. Benzer bir zekayla Bizans'ın şehri koruyan tarihi Haliç zincirini de oynanışın merkezine oturtarak tarihi bir engeli unutulmaz bir oyun mekaniğine dönüştürmüşlerdir. Ancak Ubisoft oyunun bir belgesel olmadığını da asla unutmuyor. Yerebatan Sarnıcı gibi gerçek mekanları platform ve bulmaca dolu fantastik zindanlara çevirirken ya da devasa İstanbul'u sıkıcı olmasın diye daha kompakt bir haritaya sığdırırken oyuncu keyfini her zaman ön planda tuttuklarını gösteriyorlar. İşte bu denge, yani tarihe saygı duymakla oyuncuya keyifli bir fantazi sunmak arasındaki bu ustaca gidip gelme, Revelations'ın İstanbul'unu sadece bir oyun haritası değil, yaşayan bir dünya yapıyor. Peki sizin bu dijital İstanbul'da en sevdiğiniz mekan neresiydi? Ya da keşke şunu da inceleseydin dediğiniz bir yapı var mı? Tüm yorumlarınızı aşağıda merakla bekliyorum. Buna benzer videolarının devamı gelsin diyorsanız videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.